Başkan amcanızdan şöyle güzel bir iftariyelik başarılar diliyorum.
Evet, bakın tahtaya asmış, asmışlar.
Kartları, şuradaki kartları da bunun içine tek tek koyacaksınız. Bunu siz oluşturacaksınız çocuklar, tamam mı? Ayın, o Ramazan'ın birinci günü bu kartı çekiyoruz. Oku bakalım ne yazıyor üstünde.
Al bunu da ben sana vereyim, bizim çocuğa ver bak.
Bugün iftar duasını ezberle ve ilk
Fotoğrafınızı koyabilirsiniz ve duvarınızı asarsınız. Hem size bir hediye olmuş olur hem de beni hatırlamış olursunuz, tamam mı? Çok güzel. Aferin sana. Şurada bu var. Sen de bu renk. Bugün eve gittiğiniz zaman sizden bir tane küçük bir ricam var. Kum boyama işte. Şunlar var ya. Bak açalım. Ha.
Kendi resminizi
Ha, evet.
Kendi resminizi
Tamam.
Öğretmenim, burada böyle çiçekler var ya.
Ben ben size
Resmini yapıştıracak. Aynen ya. Sonra
şu şekilde olacak bak, bu yapılmış hali.
Evet, öğretmenim sonra şöyle şöyle bana şunu nasıl yapıyorsun? Mesela bunu ona yapıştırırken. O da
Evet. Çocuklar, bunlardan merak ettikleriniz.
Biraz çiçek verdikten sonra benim bir kağıt vardı. Bunu verdi. Başarısız diyoruz. Mesela yaptıysak başarılı diye işaretleyebiliyoruz. Kum boyama için kum var.
Evet. Aman ha.
Hatice, çok memnun oldum. Bunu bana hediye ettiğiniz için de çok mutlu oldum. Ben de bunu eve götüreceğim inşallah. Saksıya, vazoya koyacağım. Çocukluğumuzdan beri hepimizin yaşadığı, çocukluğumuzun Ramazanlığı dediğimiz bir olayımız var. Hepimizin o geçmişten gelen anılarımız var. Şimdi çocuklarımız da, yavrularımız da aynı Ramazan ruhunu, maneviyatını yaşasın diye onlara küçük birer e, eğlenerek öğrenmeye uygun bir oyun hazırladık, bir hediye hazırladık. Şu, böyle olacak, çıkacak. Diğeri de, diğeri de şu. Bu da ne biliyor musunuz? Ramazan her gününe özel aileleriyle beraber bazılarında kendilerinin yapacağı görevler ve eylemler yazılı kartlar var, oyun kartları. Çocuğumuz o gün Ramazan'ın biri ise birinci günün kartını çekecek. İçinde ne yazıyorsa görev olarak, mesela hemen söyleyeyim, Ramazan'ın birinci günü çocuğumuzun iftar duasını ezberlemesiyle ilgili bir görevi var. O gün onu yerine getirecek ve akşamleyin ilk iftarı ailesiyle beraber açarken orucunu, e, duayı o çocuğumuz yapmış olacak.
Evet çocuklar.
Böylelikle e, maalesef artık kaybetmeye başladığımız o manevi havayı ve bu salgının da e, olumsuz ortamında ailecek hem de Ramazan'ın manevi ruhuna uygun bir şekilde Ramazan'ı geçirmek için e, bu hediyeyi bütün üçüncü ve dördüncü sınıflara dağıtmış olacağız. İnşallah çocuklarımız da eğlenerek e, öğrenmiş olacaklar.
Koyacaksın, bunu buraya koyacaksın. Evde de bunları.
Alıyorsun bak. Şunu gördün mü? Burada bir şey var. Onlar
Onlara milli, manevi değerlerimizi benimsetmek, yaşatmak istiyoruz. Onlarla birlikte bu değerlerimizi de geleceğe taşımak istiyoruz. Bu manada bu çocuklarımız bu projelerle, bu etkinliklerle hem eğitimlerini tamamlamış olacaklardır, hem de hayat boyu öğrenen birer birey haline geleceklerdir.
Daha sonra son günde şu şeyi açıyorsunuz. Bu bayram hediyesi.
Gençlerimiz, çocuklarımız bizim hazinelerimizdir, servetlerimizdir, geleceklerimizdir. Bu onlara ne vereceksek şimdi vermemiz lazım. Çünkü köprünün altından su bir defa geçer.
Biz şey bunu e, nasıl dağıtırız daha?
Bunu ucundan yırtıyorsun. Oradaki resim de
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.